Dünyaca ünlü fizikçi Albert Einstein, on yedi Eylül bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Mustafa Kemal Atatürk'e bir mektup yazdı. Başbakanlık Cumhuriyet Arşivinden ulaştığımız bu mektubun orijinal metnini ve hikayesini sizler için derledik. Bu tür videolarımızın devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz otuzlarda Nazi zulmünden kaçan yüzlerce profesör, öğretmen, doktor, avukat, sanatkar ve laborant gibi binlerce az ve çok tanınmış kişiye kucak açmış ve mülteci olarak kabul etmişti. Bunların çoğunluğuna ise Naziler tarafından kovulmalarından sonra yaklaşık altı ay içinde Türkiye'de önemli görevler verildi. Çoğunluğu o sırada reforme edilmekte olan ve modernizasyon safhasında bulunan İstanbul Üniversitesi ile Ankara Üniversitesi'nin yeni kurulmakta olan fakültelerinde kürsü profesörlüklerine atanmışlardı. Diğerleri ise birçok bilim adamı kuşağının yetiştirildiği önemli bilim ve araştırma enstitülerinin kurulması ve yönetilmesinde görevlendirilmişlerdi. Türkiye o dönem Avrupa'dan genel olarak faşizmden ve Almanya nazizminden kaçanların da barınağı oldu. Az bilinen bir olaysa Türkiye'ye yerleşenlerin içinde bin dokuz yüz yirmi iki yılında Mussolini'nin İtalya'da iktidarı ele geçirişinden sonra Türkiye'ye gelen İtalyanların da bulunduğudur. Bu gerçeğin yaygın bilinmemesinin bir nedeni de ünlü bilim kişileri olmayışlarıydı. Ancak Almanya'dan gelenler de yalnızca birkaç yüz olağanüstü profesör ya da sanatçı değildi. Gelen seçkinler yalnızca Almanya'dan da değildi. İçlerinde Budapeşteli, Praglı, Tirollü, Parisli ve Viyanalı olanlar da vardı. Bunlara ek olarak bilinmeyen, sıradan ve ortalama aydın denecek binlerce kişi daha İstanbul başta olmak üzere Türkiye'ye yayılmışlardı. Almanya'da bin dokuz yüz otuz iki sonbaharında yapılan genel seçimleri Adolf Hitler'in Nasyonel Sosyalist Partisi yani Naziler kazandı ve Hitler bin dokuz yüz otuz üçte başbakanlığa getirildi. Hitler'in başbakanlığa gelmesiyle Yahudi düşmanlığı da yükselmeye başladı. Nazilerin hedeflerinden biri Yahudilerin öncelikle de Almanya'daki köklerinin kazınmasıydı. O tarihten birkaç sene önce başlamış olan Yahudi karşıtı hareketler Nazilerin iktidarı ele geçirmesinden sonra daha da arttı ve çok sayıda Yahudi Almanya'yı terk etti. Ayrılma hazırlığı yapan Yahudiler arasında dünyanın önde gelen bilim adamları da vardı ve Yahudi olan Albert Einstein da onlardan biriydi. Berlin Üniversitesi'nde hocalık yapan ama kısa bir müddet sonra artık ders veremeyeceğini anlayan Einstein bin dokuz yüz otuz üç ilkbaharında Almanya'dan ayrıldı. Fransa'ya geçti ve Paris'teki Collège de France'da hocalık yapmaya başladı. Bu sırada Nazi tehdidi altında bulunan Musevilerin himayesi maksadıyla Yahudi Nüfusu Koruma Grupları Birliği ismini taşıyan ve kısa adı O S E olan bir kurum oluşturuldu. Birliğin merkezi Paris'teydi ve şeref başkanlığına ise Albert Einstein getirilmişti. Ama hala Almanya'da kalan önemli sayıda Yahudi bilim insanı bulunuyordu. Einstein ise onları kurtarmak için bir çözüm yolu bulmuştu. on yedi Eylül bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Ankara'ya iltica talebi içeren bir mektup yazdı. Albert Einstein bin dokuz yüz otuz üçün on yedi Eylül'ünde Ankara'ya O S E'nin şeref başkanı sıfatıyla bir mektup gönderdi.
Einstein, Türkiye Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu Başkanlığı'na yani Atatürk'e hitaben son derece nazik bir üslupla kaleme aldığı mektubunda Almanya'daki bazı kanunlar dolayısıyla çok sayıda Alman bilim adamının mesleklerini icra edemez hale geldiklerinden söz ediyordu. Gelin Atatürk'e hitaben kaleme aldığı mektubun orijinal tam metnine birlikte göz atalım. Ekselansları, O S E Dünya Birliği'nin şeref başkanı olarak Almanya'dan kırk profesör ve doktorun bilimsel ve tıbbi çalışmalarına Türkiye'de devam etmelerine müsaade vermeniz için başvuruda bulunmayı ekselanslarından rica ediyorum. Sözü edilen kişiler Almanya'da yürürlükte olan yasalar nedeniyle mesleklerini icra edememektedirler. Çoğu geniş tecrübe, bilim ve ilmi liyakat sahibi bulunan bu kişiler yeni bir ülkede yaşadıkları takdirde son derece faydalı olacaklarını ispat edebilirler. Ekselanslarınızdan ülkenizde yerleşmeleri ve çalışmalarına devam etmeleri için izin vermeniz konusunda başvuruda bulunduğumuz tecrübe sahibi, uzman ve seçkin akademisyen olan bu kırk kişi birliğimize yapılan çok sayıda başvuru arasından seçilmişlerdir. Bu bilimciler bir yıl müddetle hükümetinizin talimatları doğrultusunda kurumlarınızın herhangi birinde hiçbir karşılık beklemeden çalışmayı arzu etmektedirler. Bu başvuruya destek vermek maksadıyla hükümetinizin talebi kabul etmesi halinde sadece yüksek seviyede bir insani faaliyette bulunmuş olmakla kalınmayacağı, bunun ülkenize de ayrıca kazanç getireceği ümidini ifade etme cüretini buluyorum. Ekselanslarının sadık hizmetkarı olmaktan şeref duyan Profesör Albert Einstein. Bu teklif ilk başlarda Bakanlar Kurulu'nca onaylanmasa da daha sonraları Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle kabul edilmiştir.